Merhabalar arkadaşlar, yeni bir Analig videosuna hepiniz hoş geldiniz. En son Başakşehir'i iki bir yenmiştik ve orada bırakmıştık. Ee, hatta demiştik ki Çaykur Rizespor maçında rotasyon yapacağız. Celtic maçında adamlarımızı dinlen şey, Rize maçında adamlarımızı dinlendireceğiz ve Celtic maçına e, galibiyet parolasıyla çıkacağız demiştik. E, maça geçmeden önce, zamanı ileri almadan önce bir e, haberlere bakalım. Ee, baştan başlayalım. Galatasaray'ın galibiyet serisi. Galatasaray takımından Radamel Falcao maç sonrası röportajında şu açıklamalarda bulundu. Kendimi çok iyi hissediyorum ve bütün takımın kendine güveni tam. Falcao tamam böyle diyorsun ama bu maç maalesef bir rotasyon yapacağız. Ee, yeni cevher yükselişte Saracchi. Bu aralar Saracchi'ye bayağı bir e, yükseliş vaat eden haberler geliyor. Ee, Saracchi'yi bu maçta oynatmayacağız ama bunu seneye satın alabiliriz. Marcelo Saracchi yeteneğindeki hızlı yükseliş ile takımda çok önemli bir yer edindi. Antrenmanda verilen molayı bizimle konuşmak için kullandı. Sahada katkı sağlamanın en iyi yolun, yolunu bulduktan sonra her şey yerine oturdu. Daha iyi olmak için ne yapmam gerektiğini iyi okurum ve şimdi bunu başarmak için çok çalışmam gerek. Aynen öyle. Sırada Rizespor maçı için e, Saracchi Rizespor maçı öncesinde bazı açıklamalarda bulundu. Kolay bir rakip olmayacakları kesin. Ancak taraftarımızı sevindirmek istiyoruz. Ya şimdi Saracchi sen böyle diyorsun da ben seni dinlendirmek istiyorum ya. Bir oyun planında şöyle bir e, bayağı bir yedek oyuncu aldım. Şener'i oynatıyorum. Kalede Muslera, Marka, e, Luyindama'yı dinlendiriyorum. Onun yerine Donk. Omar dinlendiriyorum. Lines'i aldım. Belhanda normal yerinde sayacak. Belhanda düşüştü ama Belhanda'yı da bir yerini değiştirsem. Belhanda kim? Taylan. Taylan da düşüşte ya. Taylan'ı geçen maç dinlendirmiştik. Taylan alalım o zaman. Ee, onu Ömer Bayram'ı aldım Babel'in yerine. Emre Kılınç oynuyor. Ee, Feghouli'nin yerine Jimmy Durmaz'ı ve Cagney'i aldım. Yani Şener yükselişte, tamam Saraç da yükselişte de sizi dinlendirmek istiyorum bir oyun. Zaten Çaykur Rize maçı. Neyse böyle devam edelim. Kusura bakma diyelim. Zamanı ileri alalım bakalım neler olacak. Ha, direkt maça geçti. Ee, bakalım maçta neler olacak.
Is imminent. The teams indeed met very soon, having exchanged their various pleasantries.
Evet gençler, maça biz başlıyoruz. Dünkü Rangers maçının üzüntüsünü attık üstümüzden.
What I have to tell you is that the uh, weather may not be great for the duration of the evening.
Şimdi Rize'yi delme zamanı. Rize'ye de zaten geçen seneden kılım var.
Clouds yet to open.
Güzel bak. Uuu, Cagne Cagne Cagne.
One suspects that they will pretty shortly.
Hadi. Ve evet evet tam da istediğim gibi oldu ya.
Massively!
Dedim Cagne güzel pas verdi.
He's done it! What a start!
Çok da güzel bir gol attık.
And what a contribution from the main man.
Dakika dört. Geçen seneden Rize'ye hırsım var, böyle sinirim var.
I had a feeling that he might do something given his reputation, but to do it like that, absolutely brilliant.
Onları var ya. Muslera'yı sakatladılar. Andone'yi sakatladılar var ya. Uf.
I wasn't expecting that.
Sinirim bozuldu onlara var ya. Çok da güzel başladık.
That's a great header, got plenty on that.
Hadi yedi sekiz tane açıp dünkü üzüntünün sinirini çıkartalım.
Oh, look, it's, it's often the timing of the jump that dictates what you can do with any header.
Üzüntünün sinirinin hırsını çıkartalım böyle.
If you get it slightly wrong, and you'll struggle, but that was beautifully met, it really was.
Acısını çıkartalım. Söyleyemiyorum da konuşamıyorum da.
Talbi uzak havaya doğru attı topu.
Galatasaray have an early lead. Good start.
Top lan Emre Akbaba. Kapamadık topu. Şener.
Good challenge.
Bu arada rotasyona gideceğimizi zaten söylemiştim.
He just stood firm. Bayram.
Güzel pas verdik Diagne'ye. Diagne topu kaptırdı.
Diagne really got caught in a trap there, and he just couldn't get out.
Topu kaptık. Jimmy. Lan Jimmy. Güzel denedik ama Taylan.
Doesn't get the pass he's looking for.
Taylan'dan güzel pas. Taylan'ın maşallahı var bu arada. Taylan'a bir şey demek istemiyorum derken gol atamadık.
Promising high. He's gone for it! Big relief. It just needed better contact.
Güzel bir pas verdik ama Diagne değerlendiremedi.
Now that was a chance.
Atan Taylan'dı aynen.
What a chance.
Yok. Aynen Taylan başlatmış ama Diagne'ye pası veren Taylan değildi. Neyse. Dakika on iki. Uzak. Kale vuruşunu kullandı.
Played down the flank.
Onu karşılayan Şener. Şener'den kaptık topu. Ömer Bayram. Verdik Diagne'ye. Diagne topu kaptırdı.
Diagne. More than happy to take the muscular approach.
Diagne biraz ağır kalıyor ya. Şimdi verdi Samu'ya. Lines karşılıyor ama
Goes long. Just brushed off the ball there.
derken topu kaptırdık ya.
It's come loose.
Aman ha, gol yemeyelim.
Has a hit!
Güzel.
Oh, that's a terrific save from the keeper.
Şimdi Rize'den hızımızı çıkartacak diye bir de yenilmeyelim yani.
The keeper really dug out his defence then. A magnificent effort.
Şimdi köşe vuruşunu kullanacaklar. Bakalım. Bilmiyorum ya. Avrupa'dan elince bir hüzünlü oluyorum. Maçtan anlatasım gelmiyor. Taylan verdi Jimmy'ye.
Forward, tracking back like that, always appreciated by the crowd.
Ne yapacağız?
I think it's great to see that kind of application and desire from a forward who wants to help out his defence.
Geçmişe sünger çekelim. Yapacak bir şey yok yani. Ne kadar konuşsak da geçmiş geri gelmeyecek.
I, I think, you know, any good team really, your striker should be the first line of that defence, and, and he's delivering.
Biz lige bakacağız. Taylan. Güzel bir pas verdik Diagne'ye. Diagne'den Omar'a dışarı çıkarttık. Vurduk.
He's gone for it!
O, hoca penaltı. Eline çarpmadı mı?
They can break here.
Donk baskı yapıyor. Uzun bir ara pas başarılı.
And it's played forward.
Çok güzel bir topuk pası verdiler. Michalak gidiyor. Karşıla onu. Çok güzel çalım attı.
Going through.
Aman vallahi çok iyi kaydık ya.
Marcao Teixeira demonstrating fabulous determination.
Ömer.
He just will not be beaten.
Ömer. Ömer ne yapıyorsun? Faul hoca. Hoca faul.
And he has been fouled there.
Ha, vermeyecek sandım ya. Emre. Bir yanlış tuşa bastık. Kaparız ama ya. Emre baskıya gidiyoruz. Diagne. Diagne bas Diagne. Koş biraz. Tutuşu kaldır. Pehlivan.
Galatasaray scored early, of course, and it's one nil.
Uzun oynadı. Genelde uzun oynuyorlar ya. Doldur boşalt misali. Taylan. Taylan.
And it's been taken straight back.
Keşke alsaydın önüne. Diagne yap baskıyı koçum. Hadi bakalım Ömer. Böyle olmuyor.
Drives it towards the front.
Rotasyon kadrosunun daha fazla gol atması lazım.
Remy flagged offside.
Dakika otuz beş offside herhalde. Aynen.
Konuşurken ani tepki veremiyorum. Marka. Adamsın Marka. Donk.
Donk.
Martin Lines. Lines'ten Jimmy Durmaz'a. Jimmy Durmaz. Verdi Lines'e. Lines ortaya Emre'ye.
Galatasaray odds on to go in at the break with their advantage intact.
Emre'den Cagney'e. Cagney, Cagney, Cagney. Kötü düşündük. Kötü yere attık. Ömer. Tek pas oynadı Şener'e. Şener aç ortanı. Hadi Cagney vur.
Whipped in. Gets his head to it!
Çok kötü vurdum be Cagney be.
Oh, just couldn't turn it in.
Bak ilk yarı böyle bitecek gibi ya.
Well, being able to generate that amount of activity in the box means it's hard not to pick someone out.
Dakika kırk bir oldu bile. kırk iki oldu bile. Şimdi baskı yaptık, kaptık. Ömer Bayram adamsın.
Gets the better of his man.
Cagney'e doğru.
Done very well to intervene.
Cagney yine ağır kaldı. Hadi basın evlatlarım. Kapın topu. Yine uzun oynar. Onlar taktiği belli ya.
Tries to get it forward quickly.
Onlar uzun oynuyorlar.
Muslera catches it safely.
Bu bizim işimize gelir. Zaten rotasyon kadrosu derken ilk yarı bitti.
Referee's had a look, and he's blown his whistle for half-time. He's very, very
İkinci yarıya Rize başlıyor.
Well, this team has found a real rhythm to their game.
Hadi. Üçüncü dakikada golü bulmuştuk.
The players seem to have clicked well.
Biraz daha tempo, biraz daha tempo.
There's good movement off the ball.
Yine uzun oynadılar.
Passes are sticking.
Top bizde. Emre.
No one's afraid to have a go.
Taylan'a doğru. Jimmy Durmaz.
Galatasaray happy to have the lead in a tight old game.
Emre Akbaba.
Half-time, one nil.
Lines'e doğru güzel bir pas ama birazcık uzun kaldı.
We're properly into the second forty-five minutes.
Taçı Rize kullanacak.
Galatasaray really need to go and, and grab another goal now, Peter, if they're going to go on and secure this.
Uzun kullandılar. Kafayla vurduk. Lines tekrardan taç. Pehlivan verdi ortaya doğru. Boldrin. Bayano.
Well, try as they might, they just couldn't get into an attacking area.
Kaptık topu. Cagney. Güzel bir pas verdik ama orada elimiz ayağımıza dolandı. Çat çat.
And here's Remy.
Topu yine kapalım.
Remy.
Hayır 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 hayır. Güzel. Muslera verdi Marcao'ya.
Marcao Teixeira.
Marcao. Şener'e doğru. Şener.
Musperaki.
Verdi Ömer'e.
Bayram.
Ömer. At, atladı üstünden Emre Kılınç bu sefer de top kaybı yaptı.
Gets it back. Now it's Remy.
Aman gol yemeyelim. Tabii ki orada Donk müdahale etti.
Akbaba.
Emre Akbaba. Verdik pası Jimmy Durmaz'a. Jimmy Durmaz. Ah Jimmy Durmaz.
Loose ball, who's going to get there?
Seni seneye satacağım maalesef. Pek de istenileni veremedin yani. Kaç tane top kaybettin. Şimdi Taylan baskıya geldi.
Battles to win it back.
Kaptı. Taylan. Güzel de çevirdi ama bak ne birazcık topa koş bebeğim.
Ball needed to be better there. It's a wasted chance.
Jimmy Durmaz. Baskı yapıyoruz.
Hoists it forward. Remy desperately wants to get on the end of this.
Marka alırsın. Adamsın ama orada kimse yok. Hayır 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 gol yemeyelim.
It's a promising ball. Going for goal!
Muslera. Adamsın Muslera. Marcao.
Well, it's good stuff. This is better.
Marcao'dan Lines'e doğru.
This isn't the time to talk about risks now, Jim, is it?
Lines tek pas Jimmy Durmaz'a. Jimmy Durmaz da tek pas attı.
They just have to hurl everything at it and hope for a break.
Cagney güzel pas. Açtı oyunu. Ömer Bayram'dan Cagney'e ama geçmedi.
Spot on, Peter.
Yine uzun oynadılar. Marcao tuttu. Orta sahamızda kimse yok. Şimdi atağa kalkıyorlar.
And it's Remy.
Remy verdi. Baldwin.
Finds him.
Topu kaptık. Emre Kılınç faul dedi hakem.
That's a foul. Free kick's been given.
Bakalım faul mü? Ama faul değil. Sanki kararı değiştireceğiz. Kullandılar. Çok kötü kullandılar. Artistlik yapacağına oyununu oyna. Kimsin göremedim. Seni de göremedim.
Just brushed off the ball there.
Kaptık topu Emre Akbaba. Emre. Güzel pas, açtık oyunu. Ömer. Verdi Taylan'a. Taylan. Çektik topu. Verdik Cagney'e. Emre.
Akbaba.
Hadi oğlum. Güzel.
Well positioned to make that interception.
Veremedim. Güzel pas diyecektim.
Forward it goes.
Lan yine uzun oynadılar. İnşallah yemeyiz. <gasps> Abo, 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 abo. Adamsın Muslera.
Peter, they have to fight the onset of desperation and keep enough cool heads to still deliver.
Adamsın. Dakika yetmiş yedi. bir sıfır olsun bizim olsun. Sıkıntı değil. Şener. Verdik Emre'ye. Emre'den tekrar Emre'ye. Diğer Emre'ye. Jimmy Durmaz. Verdik Cagney'e.
Diagne.
Cagney ilk defa koştu. Jimmy Durmaz. Ah Jimmy Durmaz. Ah Jimmy Durmaz. İlk defa Cagney koştu.
And out to safety.
Golün habercisiydi. Kıyamet alameti bu.
Galatasaray have it back and they can go again.
Martin Lines. Verdik ortaya Emre Kılınç. Dakika seksen üç. Ömer Bayram.
Galatasaray are clinging on for the points here right at the end.
Cagney'e verdik. Cagney. Çektik. Hadi.
Big chance!
Emre. Kaleci. Dakika seksen beş.
Oh, that should have been two.
Uzun oynuyorlar.
He got too ahead of himself there, thinking how he could have made things safe.
Hızlı oynuyorlar. Güzel de pas verdi. Bayano.
He's got away.
Bayano. Ama bizden geçer mi?
Well, it remains to be seen whether they can come up with that little bit of class to rescue the situation, but it needs to be any time now, really.
Derken top kaybettik. Hayır geçmesin Muslera. Muslera, Muslera. Yine top kaybettik ya. Son dakikalar olunca elim ayağıma dolaşıyor. Böyle bu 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 oluyorum yani. Derken maç bitti.
And that's it. What a game.
bir sıfır kazanmasını bildik rotasyonla.
End to end, it flew by, and in the end, it all came down to just the odd goal. And after all of that, Jim, what are you thinking?
Well, to me, this is a result, Peter, that says an awful lot more than the scoreline suggests. You know, after the goal, the team just settled down and
Evet, Galatasaray'ımız rotasyonda da Rize'yi yendi. Herhangi bir sıkıntı yaşamadık. Daha fazla gol atabilir miydik? Atabilirdik ama e, şanssızlığımıza gelen pozisyonlar oldu. Bakalım diğer takımlar ne yapmış? Diğer takımlarda Başakşehir yenmiş, Trabzon yenmiş, Malatya yenmiş, Alanya yenmiş. Fener dört bir yenmiş. Fener sıkı takipçimiz. Beşiktaş yine yenilmiş. Geçen hafta iyi bir skorla yenmişti ama Kayseri yenmiş Göztepe'yi. Gaziantep Sivas yenmiş. İlerleyelim bakalım. Puan durumuna bakıyoruz. Herhangi bir yenilgi yaşamadık. Kaldı iki galibiyet herhalde. Fenerbahçe'nin sadece bir beraberliği var. Başakşehir'in on iki puanı var. Sadece bize yenildi. Bizde yaptığı karşılaşmada. Oradan Antep, Alanya ve Malatya diye şey oluyor. Beşiktaş on ikinci sırada altı puanla. Gerçekten de çok kötü. Bu sene de kötüler zaten. Gerçek hayatta. Devam diyoruz, bakalım neler olacak.
Aynen. Şimdi Celtic'le maçımız var. Güzel oyuncularımızı dinlendirdik ama önce e, bir bakalım takım yönetimi diyor. Görüşmeler diyor. Görüşmelerde bir şey var takımın. Birine teklif mi gelmiş? Martin Lines maalesef şey yapamıyoruz. Bu sene oyuncu ne alıyoruz ne satıyoruz. Mesela Rize maçı gibi oyuncularımızı dinlendirecek, rotasyona sokacak e, takıma oyunculara ihtiyacımız var. Ozan Vafor maalesef onu da e, reddediyoruz. Seneye tamamen şey yaparız, yenileriz, herhangi bir sıkıntı olmaz. E, menajerde de bir mesaj var. Bakalım ne diyor. Ozan Vafor'la ilgili bir teklif aldık. Rol değişikliği ile ilgili. Eminim haberiniz vardır ama Jimmy Durmaz için takım rolü değişti. Bence ondan harika bir yıldız oyuncu olur. Açıkçası takımın geri kalanı onu çoktan bu rolde görmeye başladı. Jimmy Durmaz'ın rolü değişmiş. Tamamdır. Şimdi Celtic maçına geçeceğiz ama e, Galatasaray'ın galibiyet serisi diye bir haberimiz var. Fatih Terim takımın kazanma serisine dair şu analizlerde bulundu. Bütün takım her şeyini ortaya koyuyor. Bana düşen tek şey onlara elinden gelen en iyisini yapma fırsatını vermek vesaire. Emre Kılınç'ın bir açıklaması var. Celtic maçı için ee, bazı açıklamaları var. Kolay bir rakip olmayacakları kesin ancak taraftarlarımızı sevindireceğiz. Aynen. Jimmy Durmaz zaten söylemiştik. Ee, o zaman e, buradan videomuzu noktalandıralım. Celtic maçı e, için e, diğer şeyde tam kadro çıkacağız ve alacağımızı düşünüyorum kendi evimizde zaten. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, bizi destekleyip kanala abone olmayı unutmayın. Şimdiden teşekkür ediyorum. Diğer videoda görüşmek dileğiyle.